Değerli basın mensupları, kıymetli dava arkadaşlarım, çok kıymetli emniyet mensubu arkadaşlarımız, basın toplantımıza hoş geldiniz. Öncelikle basın toplantımızın asli konusuna girmeden önce Ülkücü Hareket'in özellikle son zamanlarda yaşadığı haince ve zor durumda bırakılmış ailelerin yaşadığı sıkıntıları şiddetle kınıyorum. Burada da özellikle Fırat Çakıroğlu'nun, Sinan Ateş, Muhsin Yazıcıoğlu gibi ülkücü harekete ömür vermiş dava adamlarının haince, kahpece ve şerefsizce şehit edilmesini de tekrar kınıyor. Yakınlarına, ailesine, ülkücü camiaya, Türk milletine ve devletimize, vatanımıza başsağlığı diliyorum. Evet, değerli Kırşehirliler, aziz dava arkadaşlarım, çok kıymetli basın emekçileri. altı Ocak iki bin yirmi üç tarihi ile Milli Yol Partisi Genel Başkanımız, Ülkücü İrade'nin Remzi Çayır Beyefendinin takdiriyle Genel Başkan Yardımcılığı görevine getirildim. Umut ediyorum ki aldığımız bu görev Kırşehir'imiz ve ülkemiz adına hayırlı, hayırlara vesile olacaktır. Şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun dediği gibi ya ibret alacağız ya da almayanlar gibi tarihin te- tekerrürüne seyirci kalacağız. Biz bu ezberi bozacağız. Biz ezberleri bozmaya talip olduk. Milli Yol Partisi olarak son kale görüyor ve milletin karşısına ülkücü, demokrat, Atatürkçü bir yaklaşımla bir kapı açıyoruz, üçüncü bir yol açıyoruz ve Milli Yol Partisi'ni son kale olarak görüyoruz. Allah nasip ederse adalet, liyakat ve üretim düsturumuz her yerde, her şekilde teşkilatlarımızla meydanlara inip, evlere gidip, istişarelerimizi yapıp halkımıza anlatacağız. Şevket Göçmen olarak hiçbir şeyim değişmeden, hiçbir duruşum değişmeden, hiçbir şekil ve şema değişmeden, hangi görevlerde olursak olalım, genel merkezimiz bizi hangi görevlerde uygun görürse görsün, İnandığımız davanın, İlahi Kelimetullah için Nizam-ı Alem davasının yılmaz neferi, yılmaz bekçileri olacağız. Ülkücü dava, milliyetçi duruş ve inan, inananlar, inananlar ordusunun bize anlattığı, emrettiği ve sadece sadece siyaset arenasında milletimizle olup ya milletle olacağız ya da milletle beraber öleceğiz. Bu hususta Sayın Genel Başkanımız Remzi Çayır'ın bana terbiye ettiği Milli Yol Partisi Genel Başkan Yardımcılığı görev için ülkücü lider Milli Yol Partisi Genel Başkanı Sayın Remzi Çayır'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Kırşehir'imizi tüm sorunlarını Ankara bürokrasisinde taşıyıp çözüm odaklı çalışmalarımızla devam edeceğimizi bir kez daha sizlere bildiriyorum. Basın toplantımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.